Müziği son ses açıp araç kullanan sürücülerin bir daha düşünmesi gerekiyor. Araştırmalar bu durumun kaza oranını artırdığını gösteriyor.
Eski yerimizde, yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim.
Bazen yoldan sıkılıp şöyle müziği açayım, şöyle dinleye dinleye gideyim.
Tabii tabii canım. Genelde uzun yolda oluyor.
Dayan yüreğim dayan, bu aşk hüsran olsa da.
Arabesk,
Türkü,
türkü hepsi, halk müziğini çok seviyorum.
oyna, oyun havaları.
E, lütfen belirli bir volümün altında olsun. E, sizi dışarıdaki olup bitene karşı duyarsızlaştıracak kadar yüksek sesle bir müzik dinlememiş e, olun.
Müziğin seviyesi arttıkça kaza oranları da artıyor. Uzmanlar uyarıyor. Aman dikkat diyor.
Sürüş esnasında müziği son ses açmamak gerekiyor. Uzmanlar sürücüleri uyardı. Seyir halindeyken yüksek sesle müzik dinlemek trafik kurallarının ihlal edilmesini daha da arttırıyor.
Belirli bir volümde, yani çok yüksek bir volüm, e, çünkü dikkati dağıtıyor, dikkat unsurunu dağıtıyor hem sizin hem diğer e, sürücülerin. E, buna dikkat etmek lazım belki.
Depresif duyguları ön plana çıkarıyor, öfkeye yol açıyor. Üsküdar Üniversitesi Sosyoloji Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Tuğba Aydın özellikle arabesk ve heavy metal türündeki müziklere dikkat çekti.
Araştırmalar genelde işte heavy metal gibi, arabesk tür gibi böyle hani sözlerinde daha belki olumsuz ifadelerin, işte e, ölümün, e, kaosun, işte daha depresif duyguların, daha pesimist duyguların e, sözcüklerde yerini aldığı müziklerin biraz daha dinleyiciyi daha saldırgan, daha öfkeli, e, daha hayata karşı isyankar yapabileceğini söylüyor.
Araştırmalar yüksek sesle müzik dinleyen sürücülerin daha çok kaza yaptığını gösteriyor.
Trafikte seyir halindeyken yüksek sesle müzik dinlemek kazalara sebep oluyor. Son örneğinde Burak Yücel ve arkadaşları yaşadı. Seyir halindeyken müziğe kendilerini kaptırdılar ve kaza yaptılar.
Yüksek sesle müzik dinlerken kaza yaptım. Dikkatim dağıldı abi. Müziğe biraz ritim uydurdum. Ondan dolayı kaptırdım kendimi, kaza yaptım.
Güvenli bir sürüş için ses seviyesinin makul seviyede olması gerekiyor.
E, lütfen belirli bir volümün altında olsun. E, sizi dışarıdaki olup bitene karşı duyarsızlaştıracak kadar yüksek sesle bir müzik dinlememiş e, olun.